Merhaba sevgili arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir hep birlikte. Bizler de iyiyiz elhamdülillah. Geleceğimle birlikte. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar içli köfte yapacağım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten ilk önce burada arkadaşlar 500 gram kadar kıymam var. İlk önce kıymamın suyunu çekene kadar kavuracağım. Daha sonra soğanını ekleyeceğim arkadaşlar. Burada da 100 gram kadar tereyağımı eriteceğim. Tereyağımı erittikten sonra arkadaşlar 4 tane orta boydan büyük soğanım var arkadaşlar. Onu koyacağım. Onu kavuracağım. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlayalım arkadaşlar. Tavamızda, pink tavamda arkadaşlar gördüğünüz gibi kıymamızı suyunu çekerek kavuracağız. Ondan sonra soğanı ilave edeceğim inşallah tenceremize. Tereyağımızı erittikten sonra benim bildiğiniz gibi kızartma tencerem. Kızartma sıçramasın diye her şeyi, her türlü şeyi bunun içinde yapıyorum arkadaşlar. Bakalım. Ateşin altını ağırlaştım. Aspiratörüm bozuk arkadaşlar. Onun için soğanı koydum. Evet. Kıymamız suyunu bırakmaya başladı arkadaşlar. Ben bugün arkadaşlar annemin yaptığı gibi yapacağım. Annem ilk önce ayrı ayrı, ayrı yerlerde kıymasını kavurur. Kavurduktan sonra Sonra soğanlı kavrulur yerdi arkadaşlar. Kıyma suyunu çektikten sonra soğanın üzerine, kavrulmuş soğanın üzerine koyar. Öyle iç malzemesini karıştırırdı. Öyle de çok güzel rahmetli anneciğim yapardı, öyle yerdik. Bugün dedim annem gibi yapayım. Annemin evet. Öyle çok nefis, çok lezzetli. Tabii ki baharatını neyini çok koyardı annem de, lezzetli olur. İçinde de zaten benim kıymanın içinde kasabımdan, benim kasap da arkadaşlar Doğalet Market'ten alıyorum ben. Zafer Camii civarında. Dedim şeye kasap şey kardeşimize kuyruk yağı da koy içinde olsun. Kuyruk yağı da koydurdum. Güvenle alabilirsiniz arkadaşlar. Güzel, ben alıyorum. Herkes tabii, bütün kasap kardeşlerimiz hepsi alıyor. Ben çok memnunum. Tavsiye ederim sizlere. Hijyen kuralları tertemiz, titiz. Soğan da böyle karıştırayım. Şu anda kavurmaya devam ediyorlar arkadaşlar. Anacığım gibi yapacağım, sizlere göstereceğim inşallah. Aşama aşama arkadaşlar. Evet. Soğan, kıymamız suyunu çekene kadar kavuracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kıymamız suyunu çekti. Onu köşeye aldım. Tenceremizin yerini değiştirdim. Büyük ocağımıza aldım. Soğanımız kavrulduktan sonra salçasını, baharatlarını koyacağım arkadaşlar. Daha sonra kıymamızı ilave edip bir çimdik de bir iki taşımlık da kıymamla kavuracağım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bir yemek kaşığı yemek salçası koyacağım. Gördüğünüz gibi elime. Salçasıyla Kavurmaya devam. Evet arkadaşlar, salçamızın kokusu gidene kadar kavurdum. Şimdi kıymamızı koyacağım arkadaşlar içine. Harcımızın içine. Evet. Sonra arkadaşlar burada karabiberimiz, pul biberimiz var arkadaşlar. Bir çimdik de tuzumuz var. Onları da ilave ettim içine. Karıştıracağım. İç harcımız hazır. Sonra soğumaya alacağız. Daha sonra dış harcını hazırlayacağım arkadaşlar size. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. İnşallah kavurduktan sonra bir kadar kaynadıktan sonra, kavurduktan sonra altını kapatacağım. Başka bir kaba soğumaya bırakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, köftemizin iç harcı hazır. Ocağımızın altını kapattım. Şimdi başka bir kaba alacağım. Soğumaya bırakacağım arkadaşlar. İyice donacak. Donmazsa içli köfteniz güzel olmaz. Soğuyacak, buz gibi olacak. Dolaba koyacağım soğuduktan sonra, ılındıktan sonra arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kavurduk iç harcımızı. Mis gibi oldu arkadaşlar. Arkadaşlar burada 4 su bardağı bulgurumuz. Döküyorum içine kabımızın.
Bir su bardağı da irmiğimiz var arkadaşlar. Karabiber, pul biber, pardon, pul biber koymadım mı? Mesela salçamızı koyacağız. Bunları bir karıştıralım. Karıştırdıktan sonra arkadaşlar sıcak suyumuzu ilave edeceğiz. Islatmaya bırakacağım arkadaşlar. Evet. 2 su bardağı da su koyacağım arkadaşlar ıslanması için bulgurumuzun. Evet. Karıştıralım harcımızı. 20 dakika kadar, 15-20 dakika kadar arkadaşlar bekleyecek. Islatılması için. Evet. Bu arada kıymamızı da dondurucumuza koyduk. Orada da donacak. Çok fazla donmamak şartıyla. Köftelik kıvama gelene kadar orada kalacak arkadaşlar. Ben dışını hazırlayana kadar orada bekleyecek. Şöyle yüzleyelim üzerine. Evet. Unumuz var bir çay bardağı kadar. Onu en son ilave edeceğiz arkadaşlar. Yoğurma aşamasında inşallah. Evet arkadaşlar. Köftemiz ıslandı harcı. Şimdi ne yapacağım ben? Bunu tepsimizin içine alacağım arkadaşlar. Tepsimizin içine aldık. Gelecek. İçine arkadaşlar salça koydum gördüğünüz gibi. Çok değil.